Efendim şu anda Şefika Hanım'ın Maslak'ta açtığı yeni butiğe geldik. Şefika Hanım merhabalar, nasılsınız?
Merhaba Ahmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Ben artık kamera arkasındayım.
Evet.
Efendim hayırlı olsun.
Benim saklı odama hoş geldiniz.
Efendim hoş bulduk. Önce şöyle bir göstereyim ben şuraları.
Evet.
Ne kadar güzel şeyler var böyle. Şurada takılar var. Ay ay ay, ben buraya kızımı da getireyim.
<laughs>
Ay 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 ay. Ama bunlar çocuklar için değil, gençler için herhalde.
Gençler için, çocuklara da ufak hediyelerimiz var. Evet, buranın hikayesi bir anlık boşluğuma geldiğinde ben ne yaparım deyip bir böyle bir mağaza, tasarım mağazası açıp hem sosyalleşiyorum, dostlarımı ağırlıyorum, hem de tatlı bir şekilde kombinleyerek, meçleyerek güzel insanları giydiriyorum.
Hemen bir kombin alalım.
Böyle bir Evet, bu bu şekilde olduğu gibi de aynı şekilde bir siyahla da giyebiliyoruz.
Oo.
Saf ketenlerimiz var. Birebir kalite. Ona çok özen veriyorum. Bir insanın dolabını doldurmak değil amaç. Kaliteli ürünü uyguna, iyi fiyata nasıl alabilirsiniz? Evet.